Yunus kırk yedi Kırık Meal. وَلِكُلِّ ummetin, her bir ümmet için vardır. Ne vardır? Rasulun, bir Rasul. فَاِذَا جَاءَ, artık geldiği zaman kim? Rasuluhum, onların rasulleri. Guziye, hüküm verilir. Nerede? Beynehum, aralarında. Ne ile? Bil qisti, adaletle daha. Vehum, onlar. La yuzlemun, zulme uğratılmazlar. Ve likulli ummetin rasulun fe izâ câe rasuluhum guziye beynehum bil qisti ve hum la yuzlemun. Her bir ümmet için dünyada kendilerini hakka davet etmek, ahirette de haklarında şahitlik yapmak üzere tayin edilen bir Rasul vardır. Artık Rasulleri kendilerine geldiğinde bir kısmı inanıp diğerleri inkar ettiği zaman aralarında adaletli bir karar ile hüküm verilir ve böylece inananlar kurtulur, inkarcılar ise helak olur. Ama onlar suçsuz yere azaba düçar kılınarak ve tebliğ ulaşmaksızın sorumlu tutularak zulme ve haksızlığa uğratılmazlar.